Civarında. Kadınlar her zaman özgüvenli ve göbekli erkekleri sever. Gelmiş şey Onurcuğum. Kadınlar her zaman göbek gol olacak mı? İşte gülüyor sadece. Soner Bey sağ olun. O yüzden kadınların söylediklerine çok inanmayın. Allah'tan Fullman burada yok. Globali burada alamıyor. Ben seni Vadi Zara'da gördüm. Yanında... Evet. Bu kadar detay vermeyin. Kim var yanımda kim yok. Yaren Hanım hoş geldiniz. Ah Yaren ah. Hayatının gerçeği mi kaldı? Her şeyi biliyoruz. Hakikaten ya. Hakan Soner. Arkadaşlar benim burcum ne mesela? Sapar Murat teşekkür ederim. Şu an yazsam buraya mesela benim burcum ne? Selin Odabaş dönüyorsan dön artık Dubai'den. Yetişemiyorum. <laughs> Yeter. Soner teşekkür ederim. Soner AKSL. Teşekkür ederim. <laughs> Evet bak burcumu yazmaya başladı herkes. Oğlak, evet Oğlak. Arkadaşlar 28 Aralık'ta doğum günüm. 32 yaşına giriyorum. 27 Aralık'ı 28'e bağlayan gece doğum günü yapacağım. Eğer bütün sevenlerim 30 Şimdi yayını bozdu ya. Beni aradı ya, yayını bozdu. Kapıda mı acaba? Ana kapıya baksana Onur. Düzeldi mi arkadaşlar? Telefon çaldı, telefon. Düzeldi mi? Hala düzelmedi mi? Düzeldi mi? Oğlum düzeldi mi yazsanıza, donuyor muyum? Ha lütfen. Getire anasını satayım, numaramı kaydettim, numarasını getir bana ulaşamıyor diye. Beni yabancı numaralar arayamıyor diyor. Getir arıyor direkt kafasına göre ya. Bu nasıl bir şey oğlum? Getir seni kınıyorum buradan ya. Sen neyin egosunu yapıyorsun oğlum? Telefon açıyorsun bizzat kafana göre. Kapıyı çalmadan bırakıyorsun getirdiğin şeyi. Asıyorsun kapıya gidiyorsun falan. Bu nasıl hizmet ya? Emre Şener teşekkür ederim. Getir gerçekten uyuz olmaya başladım getir ha.
Arkadaşlar doğum günüm 28 Aralık. 27'sini 28'ine bağlayan gece. Herkes bir tane... Oğlum şunu kıssanıza Eşref. Ha, o ses geliyor devamlı. Herkes bir tane balık atarsa o gün Türkiye rekoru bizim zaten. Birer balık. Balıkları saklayın 28 güne. Şöyle bir şey var. Sahte jetonlu arkadaşlar. Yurt dışından aldıkları Almanya'dan mı İsrail'den mi bir yerden mi ne? Sahte jeton alıyorlar ucuz fiyata. Ondan sonra bir şey yapmışlar. Onu söz verdim anlatmayacağıma. Onu oradan başka şekillere, şemallere sokup o jetonları alıyorlar. Mesela yani 1 milyon jetonu %5 fiyatına falan alıyorlar. Normalde ödenen paranın %5 fiyatına. O yüzden 50 milyon da atarlar, 30 milyon da atarlar yani. Atarlar arkadaşlar. Atsınlar. 50 atsınlar, 51 atacağım. 52 atsınlar, 53 atacağım. 53 atsınlar, 54 atacağım. Atamıyorsam ben atacağım. Ne yapacağım yapacağım o gün yani. Sapar Murat teşekkür ederim. Yani o gün çok acayip olacak yani 28 Aralık. Rekor kırmayacağım ama bak tekrar söylüyorum. O gün rekor iddiam yok. Herhangi bir iddiam yok ama şimdiden herkes bir K'sını hazırlasın bizim tayfa. Onur Sermik ailesi. Yani 50 milyon jeton atmak için arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim size. Bir yargıç düşünün. Tek başına. Tek başına 50 milyon jeton attığını düşünün. Kaç para harcaması gerekiyor biliyor musunuz 50 milyon jeton için? 8,5 milyon TL. Bak 8,5 milyon TL tek başına. 50 milyon jeton. Yani mümkün değil böyle bir rakamı tek başına atması bir kişinin bir gecede. Yani eğer o kadar manyaklarsa ve sapkınlarsa o kadar atacak kadar. Gerçi 3,5 milyon aldığımız gece bile 3.600 attılar neredeyse. 3 milyon 100 attılar pardon. 3'e 3 milyon 100. Ya mümkün değil yani. Mümkün değil, mümkün değil. 50 milyon jeton. Mümkün değil yani. Gerçek olması. Ya da o kadar delirmişler demektir. Herkes bir balık atarsa iş bitiyor. Şimdiden arkadaşlar balık biriktirin küçük küçük. Küçük küçük. Herkes. Ben <laughs> yanımdaki çocuklardan bile başlayacağım. Ahmet abi ne 10 balığı sen 10 tane aslan biriktirmen lazım. Başka çaren yok. Herkes birer tane balık atarsa 30 bin balık kaç K yapar? Bir balık 2,5 jeton mu?
Evet. Oldu.
600-700K.
Aynen.
E tamam işte. 10 ben ayırdım sana. Tamam abi teşekkür ederim. TikTok başka bir yere evrilmeye başladı. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Çok doğru bir yorum geldi isimsiz benden. Evrildiği yerden düzelteceğiz inşallah. Zaten ben 29 Aralık'ta yurt dışına gidiyorum arkadaşlar.
29 Aralık'ta gideceğim. 4 Ocak 5 Ocak'a kadar yokum. Bir 10 gün ara vereceğim. Siz de bir hafta 10 gün yeni yıla girin. <laughs> Biraz uzak durun kaostan. Benimle beraber sizin de psikolojiniz bozuldu. Hep beraber uzaklaşalım. Ondan sonra daha sakin, sular durulduğunda hiç kimseyle iletişime geçmeyeceğim. Hiç kimseyle konuşmayacağım. Kaldığımız yerden inşallah Haziran'ın 1'ine kadar devam. Haziran'ın 1'inden sonra gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum TikTok'la alakalı. Ama TikTok'un önümüzdeki yıldan sonra nereye kadar devam eder onu da bilmiyorum. Önümüzdeki yıl şimdi Bayünkar'ı Bigo'ya ben soktum. Alex'i de Bigo'ya ben teşvik ettim diyeyim. Soktum demeyeyim de. Ama Bayünkar'ı Bigo'ya ben soktum yani. Bayünkar Bigo'da yayın yapıyor. Fena da gitmiyor Bayünkar'ın yayınları. Bigo'yla ocağın ikinci haftasında bir deneme yapabilirim. 15 Ocak gibi falan. Onu da söyleyeyim buradan. Bir deneme yapabilirim yani. Onu konuştuk çocuklarla çünkü. Makedonya'ya gideceğim arkadaşlar. 29 Aralık'ta Makedonya'ya gideceğim. Orada görüşmelerim var. Sonra da herhalde bir Sırbistan'a giderim, bilmiyorum. Hepsi turistik gezi. Turistik amaçlı.
Sonra da bir buraya.
Hepsi turistik. <laughs> Ne hünkâr sapar mı? Oğlum bu hünkâr bir tane G'ye mesaj atıyor diye devamlı ekran görüntüsü paylaşıyorlar. O ne ya? Hünkârla da keseceğim iletişimimi ya. Arayacağım hünkârı. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Neden Makedonya? Bilmiyorum nedenini. <laughs> Bana böyle şeyler sormayın sakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Gece 12'de yayında görüşeceğiz.